Evet arkadaşlar, mutfak setimizi kurduk. Tuhan yağı suyunu açtı böyle. Buradan <laughs> suyunu açıyoruz. Bu Su şey tasarrufu burada oyuncak. Bu. Suyumuzu kapattık buradan çocuklar. Buraya basıyoruz, açılıyor. Basıyoruz, Umarım kapanıyor. Az ocakları açıyoruz değil mi buradan da? Bakın. Ocaktan ses geliyor. Çok Siz güzel. Evet, ona da bulaşık yıkıyoruz. Burada da bulaşık burada da Bu bulaşık deterjanı var. Ben yapıyorum şey, arkadaşlar. E mayonez. Ayaz Asaf bak hayır oğlum bulaşık deterjanı bu. Hmm. Bakın burada çatalları asma yeri var. Patates yemek pişiriyoruz. Böyle açıyoruz. Burada da bir ne? Burada da bir musluğumuz var. İçine patatesimizi Buraya koyalım. Şöyle var. şuradan aldık. Arkadaşlar, patatesimizi ocağımıza kapatalım. Var bile. Evet patates pişireceğiz anneciğim. Arkadaşlar, Yemeğimizi de. Bakın. Tuhan yazdım. Evet bak şu an gerçek ocağımızı göstereyim. Gerçek su akıyor. Evet gerçek su tabii ki de. Bakın ocağımızı gösteriyoruz. Ocağımızın altını açtığımız zaman sessiz olun. Bak ses çıkacak. Bak ne kadar güzel. Sonra burada bulaşıkları burada yıkıyoruz. Sonra burada böyle. Evet tabaklarımızı Çatal, taşı, için. Bunlar da var. Bulaşık yıkama sepetimiz var arkadaşlar. Beğendiniz mi mutfak setimizi? Ben ocağına çok bayıldım. Aa patatesler unuttuk Al bakalım patatesler yanacak yanacak Bakın, yanacak. Bakayım bardak koyma yerleri de var. Evet aferin sana. Bakın burada da iki tane böyle bardak koyma yeri var. Burada, burada da, burada için da bir tane tan var. Burada tane Çok güzel. Ben çok burada beğendim. Sizler de var. beğendiyseniz. Evet videomuzu ve mutfağımızı beğ. Ay ocağı unuttuk. <laughs> videomuzu ve mutfağımızı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.